Herkese merhaba arkadaşlar. Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece kanaryalardan oluşan bir video çekmek istedim. Al mozaik diye geçiyor. Diğeri de portakal maluana. Bir tanesi çift, bir tane dişi tek aldım. İp taktık, yuvasını koyduk. Şu an için beklemedeyiz. Yuva örsünler diye bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. İyi seyirler dilerim herkese. Şimdilik durum bundan ibaret. Dişi ufak ufak gidiyor yuvayı örmeye. İnşallah bunlardan da yavru alırız. Maşallah demeyi unutmayın. İyi seyirler dilerim arkadaşlar.